Merhaba, Forteliber adına hazırladığımız bu özel çalışmaya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Anadolu'nun o heybetli sarp kayalıklarının ardına gizlenmiş bir sırrı aralayacağız. Urartu kaya gömütlerini. Bakın bunlar öyle sıradan mezarlar değil. Hayır hayır, bunlar görkemli bir krallığın ölümsüzlük arayışının taşa kazınmış anıtları adeta. Bu incelemede işte bu taş anıtların dilini hep birlikte çözeceğiz. Amacımız ne mi? Sahadaki anlatımlarınıza öyle bir güç katacak anahtarlar sunmak ki dinleyen herkesi büyüleyeceksiniz. Hazırsanız kemerleri bağlayın, Urartuların o gizemli dünyasına doğru yola çıkıyoruz.
Peki bu yolculukta pusulamız ne olacak? İşte bu çok önemli. Elimizdeki kaynak öyle sıradan bir kitap değil. Alanının duayenlerinden çok saygın bir isim olan Profesör Doktor Nevzat Çevik'in bu konudaki adeta bir mihenk taşı, bir temel eser sayılan doktora tezi. Yani ne demek bu? Şu demek. Size aktaracağımız her bir bilgi, her bir detay, yıllar süren titiz, ilmek ilmek işlenmiş akademik bir araştırmanın ürünü. O yüzden arkanıza yaslanın çünkü bu incelemeyi Urartu kaya gömütleri konusunda gönül rahatlığıyla güvenilir bir başvuru kaynağı olarak kullanabilirsiniz. Peki bu uzmanlık yolculuğunda rotamız, yol haritamız nasıl olacak? Gelin birlikte bakalım. İlk durağımız her şeyin başladığı yer, Urartu coğrafyası. Sonra onların o gizemli inanç dünyalarına ve geleneklerine doğru bir adım atacağız. Oradan asıl konumuz olan kaya gömütlerinin mimari sırlarının derinliklerine dalacağız. İçlerinden çıkan o sessiz sanıkların yani buluntuların fısıltılarını dinleyeceğiz. Tabii ki işin biraz da dedikodu kısmı var. Köken ve tarihleme tartışmalarına şöyle bir göz atacağız. Ve en sonunda tüm bu öğrendiklerimizi alıp sahaya ineceğiz. Örnek gömütler üzerinden her şeyi pekiştireceğiz. Yani anlayacağınız temelden zirveye, uzmanlığa doğru bir yolculuk bizi bekliyor. Haydi başlayalım. Birinci bölüm Urartu'ya giriş ve coğrafya. Bakın bu kural hiç değişmez. Bir medeniyeti hakkıyla anlamak istiyorsanız işe onun doğduğu topraklardan başlamalısınız. Ayak bastığı yeri anlamanız lazım. Neden mi? Çünkü coğrafya bir halkın karakterini, sanatını, hatta inançlarını bile şekillendiren sessiz ama çok güçlü bir mimardır. İşte Urartu Krallığı da tam olarak Doğu Anadolu'nun o sarp dağlarının, o bereketli ama bir o kadar da çetin vadilerinin bir eseridir. Onların çocuğudur adeta. Şimdi gelin harita üzerinde şöyle bir yolculuğa çıkalım ve medeniyetin tam kalbine inelim. İşte burası, Van Gölü Havzası. Urartu Krallığı'nın merkezi. Ve tam şurada, gölün kıyısında, stratejik bir noktada başkent Tuşpa, yani bildiğimiz adıyla Van Kalesi yükseliyor. Bu havza, krallığın hem siyasi hem de kültürel anlamda attığı yerdi. Ama sakın yanılmayın, Urartu demek sadece Van demek değil. Bakın, Murat ve Aras nehirlerinin suladığı o bereketli vadiler boyunca yayılan yerleşimleri görüyor musunuz? İşte krallığın asıl gücü buralardan geliyordu.
Ve bu coğrafya öyle bir coğrafya ki onları hem çok zorladı hem de çok güçlendirdi. Hayatta kalmak için müthiş savaşçılar olmak zorundaydılar. Dağların zenginliklerini işlemek için usta madenciler oldular. Ve bu sarp kayalara hükmetmek için dahi mimarlara dönüştüler. İyi de bu Urartu devleti gökten zembille mi indi? Bir anda mı ortaya çıktı? Elbette hayır. Bakın, Urartu Krallığı kurulmadan çok önce onların güneydeki o güçlü ve baş belası komşuları Asurlular bu bölgeden bahsederken Nairi ülkeleri derlerdi. Bu ne demek? Yani tek bir devlet yoktu ortada. Daha çok birbirleriyle akraba ama siyasi olarak dağınık halde yaşayan küçük beyliklerin, kabilelerin oluşturduğu bir tür konfederasyondu burası. Peki sonra ne oldu da Urartu doğdu? İşte kilit nokta bu. O dağınık Nairi beylikleri, güneyden gelen Asur tehdidine karşı bir araya gelmek zorunda kaldılar. Birleştiler ve merkezi, güçlü bir krallık kurdular. Yani kısacası Urartu aslında bir birleşme ve merkezileşme projesidir. Şimdi, şimdi gelin bir medeniyetin en mahrem, en özel alanlarından birine girelim. Ölümle kurdukları ilişkiye. İkinci bölümümüz işte bu konuya odaklanıyor. Urartuların ölüm inancı ve gelenekleri. Şunu unutmayın, bir toplumun ölülerine nasıl davrandığı, onların öbür dünya hakkındaki düşüncelerine, korkularını, umutlarını bize en çıplak, en net haliyle anlatır. Ve Urartuların o anıtsal kaya mezarları da tam olarak bu inançların, bu duyguların taşa dönüşmüş, ölümsüzleşmiş halidir.
Şimdi Urartu'daki ölü gömme geleneklerine baktığımızda karşımıza iki temel uygulama çıkıyor. Bakın bu iki kavramı adınız gibi bilmeniz lazım çünkü sahada en çok kullanacağınız terimler bunlar olacak. Birincisi kremasyon, yani ölü yakma geleneği. Ne yapıyorlar? Cesedi yakıyorlar ve geriye kalan küllerle kemik parçalarını urne dediğimiz genellikle topraktan yapılmış kaplara koyup mezara bırakıyorlar. Tamam mı? İkincisi ise inhumasyon. Bu da tam tersi, yani cesedin yakılmadan olduğu gibi bütün olarak mezara konulması. Şimdi işin en ilginç, en kafa karıştırıcı yanına geliyoruz. Urartular bu iki yöntemi de kullanmışlar. Hatta bazen aynı mezar kompleksinin içinde bir odada yakılmış küller, diğer odada bütün halde gömülmüş bir iskelet bulabiliyoruz. Bu ne anlama geliyor olabilir? Belki de farklı sosyal sınıfların, belki farklı ailelerin gelenekleri burada aynı çatı altında bir aradaydı. Çok ilginç değil mi?
İşte bu iki farklı geleneğin bir arada olması sahada sizin için müthiş birer ipucu aslında. Şimdi size pratik, tam bir saha sorusu soruyorum. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Bir Urartu kaya mezarının içindesiniz. Grubunuz size merakla bakıyor. Onlara bu odada hangi gömme geleneğinin uygulandığını anlatmanız lazım. Nereye bakarsınız? Gözünüz neyi arar? Hangi bulgu size aha burada kremasyon var dedirtir? Hangisi durun burada inhumasyon yapılmış diye fısıldar?
Cevap aslında çok basit. Eğer odanın içinde ya da duvarlardaki o küçük nişlerde çömlek parçaları, hele hele içinde yanmış kemik kalıntıları olan küpler, yani urneler görürseniz, tamamdır, bu net bir kremasyon kanıtıdır. Ama eğer odanın zemininde ya da bir platformun üzerinde anatomik bütünlüğü bozulmamış bir iskelet veya o iskeletin yatırıldığı bir ölü yatağı izine rastlarsanız, işte bu da çok güçlü bir inhumasyon delilidir. Bu kadar basit. Ve işte geldik belki de en heyecan verici, en görsel bölüme, kaya gömütlerinin mimarisi. Bakın, Urartular sadece iyi savaşçı değildi, aynı zamanda inanılmaz mühendisler ve mimarlardı. Bu bölümde o sert kayaları nasıl birer yeraltı sarayı gibi oyduklarını, bu anıtların planlarını ve içlerindeki mekanların aslında ne anlama geldiğini didik didik edeceğiz. Sakın unutmayın, bu mezarlardaki her bir oda, her bir oyuk, her bir basamak, hepsi bize Urartu'daki sosyal hiyerarşi, dinsel ritüeller ve o inanılmaz mühendislik dehası hakkında paha biçilmez sırlar fısıldıyor. Urartu kaya gömütlerini anlamak için ilk işimiz onları bir sınıflandırmak. Yani bir kategoriye oturtmak. Profesör Doktor Çevik'in tezinin yirminci sayfasında çok güzel detaylandırdığı gibi bu gömütleri mimari olarak iki ana gruba ayırıyoruz. Çok odalılar ve tek odalılar. Adları zaten her şeyi anlatıyor. Çok odalılar, yani çok odalı olanlar. Bunlar bir ana salona açılan, birden fazla odadan oluşan karmaşık büyük yapılar. Anıtsal boyutları, o incecik işçilikleri ve komplike planlarıyla bunların kraliyet ailesi veya en üst düzey soylular için yapıldığını hemen anlıyorsunuz. Van'daki o meşhur Horhor gömütü bunun en şaşalı örneğidir. Diğer yanda ise tek odalılar, yani tek odalılar var. Bunlar genellikle tek bir odadan oluşan çok daha mütevazı, çok daha basit gömütler. Bunların da sıradan halk veya daha düşük rütbeli yöneticiler için yapıldığını tahmin ediyoruz. İşte şimdi bu ayrımı kafanıza kazıyacak mükemmel bir karşılaştırma geliyor. Lütfen dikkatle bakın. Soldaki plana bir odaklanın. Bu, Van Kalesi'ndeki meşhur Horhor gömütü. Görüyor musunuz? Ortada bir ana salon ve bu salona açılan sayısız yan oda. Labirent gibi. Adeta bir yeraltı sarayı. İşte bu, gücün, zenginliğin taşa kazınmış halidir. Şimdi de gözünüzü sağdaki plana çevirin. Bu da Sivas Divriği'de bulunan bir Urartu gömütü. Tek bir oda, basit bir giriş. Bitti. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Ne kadar çarpıcı değil mi? İşte bu iki plan bize Urartu toplumundaki o derin sosyal statü farkını tek bir kelime etmeden sadece mimariyle anlatıyor. Biri kraliyetin görkemini, diğeri ise çok daha sade bir hayatı temsil ediyor. Peki tamam, bu mezarların içine girdik diyelim. Bizi hangi standart mimari elemanlar karşılayacak? İşte şimdi size bir Urartu kaya gömütünü gezerken elinizde olması gereken bir kontrol listesi veriyorum. Gözünüz hep bunları arasın.
bir. Taka dediğimiz o meşhur duvar nişleri. iki. Ölülerin veya sunuların konulduğu seki denilen platformlar, yani banklar. üç. Ritüel için sıvıların döküldüğü sunu çukurları. dört. Cesedin bizzat yatırıldığı ölü yatağı ya da musalla taşı. beş. Odaları birbirine bağlayan kapı ve geçitler ve altı. Her zaman olmasa da denk geldiğimizde bizi çok heyecanlandıran mimari bezeme ve kabartmalar. Merak etmeyin, şimdi bu listedeki her bir maddenin ne işe yaradığını, ritüellerdeki önemini tek tek açacağız. Listemizin ilk maddesi ve belki de bir Urartu mezarında en sık karşılaşacağınız eleman taka. Bakın bu kelime çok tanıdık değil mi? Taka. Bugün Anadolu'da hala duvarlardaki küçük oyuklar, nişler için kullanılır. İşte o kelimenin kökeni binlerce yıl öncesine buraya dayanıyor. Arkeolojik dilde taka dediğimiz şey, gömüt odalarının duvarlarına oyulmuş irili ufaklı nişlerdir. Peki ne işe yarıyordu bunlar? Profesör Doktor Çevik'in tezinin otuz üçüncü sayfasında belirttiği gibi en yaygın görüş şu. Bu nişlerin içine ölen kişiye sunulan hediyeler, yiyecek içecek kapları konuluyordu ya da eğer kremasyon yapıldıysa cesetlerin küllerinin olduğu urneler işte bu takalara yerleştiriliyordu. Şimdi bu anlattıklarımızı bir de görsel üzerinde görelim ki iyice otursun. Karşınızdaki çizim Atabindi gömütünün çok net bir kesiti. Lütfen dikkatle bakın. Odanın duvarları boyunca ne kadar düzenli aralıklarla sıralanmış küçük oyukları görüyor musunuz? İşte onlar takalar. Neredeyse modern bir raf sistemi gibi duruyorlar değil mi? Bu müthiş düzenlilik bize neyi gösteriyor? Bu nişlerin rastgele oyulmadığını, aksine her birine bir urne veya bir sunu eşyası gelecek şekilde milimetrik bir şekilde planlandığını gösteriyor. Bu çizim, takaların bir mezar odasının iç mimarisinde ne kadar önemli, ne kadar baskın bir rol oynayabildiğinin en güzel kanıtlarından biri. Mimari tamam, planları anladık. Peki bu taş odaların içinde ne vardı? Bu sessiz duvarlar neleri saklıyordu? İşte dördüncü bölümümüz mezar odalarının o sessiz tanıklarına, yani gömüt buluntularına ve onların anlamlarına odaklanıyor. Ama burada acı bir gerçek var. Maalesef Urartu kaya gömütlerinin büyük bir kısmı daha binlerce yıl önce antik çağlarda talan edilmiş, soyulmuş. Fakat bu büyük soygunlardan geriye kalan o küçücük, o az sayıdaki buluntu bile bize ölen kişilerin yaşam tarzı, zenginliği, sosyal statüsü hakkında o kadar paha biçilmez bilgiler sunuyor ki inanamazsınız. İşte bu tablo, o büyük soygunlardan geriye kalan en önemli buluntulardan bazılarını ve bize fısıldatıkları hikayeleri özetliyor. Sahada ziyaretçilerinize somut örnekler vermek için harika bir referans. Mesela Kayalıdere'ye bakalım. Ne bulunmuş? Bronz mobilya aksamları ve silahlar. Bu ne demek? Demek ki buraya gömülen kişi yüksek rütbeli bir komutan ya da önemli bir yöneticiydi. Peki Altıntepe? Orası bambaşka bir dünya. Gümüş kemerler, fil dişinden yapılmış eserler, devasa tunç kazanlar. Bunlar sıradan insanların eşyaları olamaz. Bunlar ancak bir krala veya kraliçeye ait olabilecek olağanüstü bir zenginliğin ve gücün simgeleri.
Son olarak Adilcevaz'a bakalım. Altın, gümüş takılar, boncuklar. Bunlar da bize büyük ihtimalle soylu bir kadının kişisel eşyalarını, onun zarafetini ve o dönemin estetik anlayışını anlatıyor. Gördünüz mü? Her bir nesne aslında bir hayat hikayesi anlatıyor. Evet, geldik beşinci bölüme. Şimdi işin biraz daha akademik, biraz daha dedektiflik gerektiren kısmına giriyoruz ama merak etmeyin, bir rehber olarak bu tartışmalara hakim olmanız, anlatımınıza öyle bir entelektüel derinlik katacak ki grubunuz size hayran kalacak. Konumuz ne mi? Köken ve tarihleme tartışmaları. Yani iki temel sorunun peşine düşeceğiz. bir. Urartular bu devasa kaya mezarlarını yapma fikrini nereden buldular? Bu gelenek tamamen onlara mı aitti yoksa komşularından mı esinlendiler? iki. Ve belki de en zoru, bu mezarların yaşını yani tarihlerini nasıl belirliyoruz? İşte bu, bilim dünyasındaki ana teorilerin bir özeti. Tam bir kimden etkilendiler oyunu gibi. Profesör Doktor Çevik tezinde de altmış iki altmış dokuzuncu sayfalar arasında bu konu enine boyuna tartışılıyor. Masada birkaç temel şüpheli var diyelim. Bazı araştırmacılar diyor ki, güneydeki büyük komşuları ve ezeli rakipleri Asur'a bakın, etki oradan geliyor. Başka bir grup, hayır Anadolu'dan dışarı çıkmayın, kendilerinden önceki Hititlere ve çağdaşları Friglere bakın, gelenek oradan geliyor, diyor. Bir de Kafkasya ve İran ile olan yoğun bağların bu mimariye yansıdığını düşünenler var. Ve son olarak belki de en güçlü görüşlerden biri. Tamam, herkesten biraz etkilenmiş olabilirler ama Urartu Kaya Mezarı mimarisi temelde bu topraklarda gelişmiş, özgün bir gelenektir diyor. Gerçek ne mi? Muhtemelen bu teorilerin hepsinden bir parça doğruluk payı var. Tarihleme konusunda neden bu kadar zorlandığımızı ise Profesör Doktor Çevik'in şu çarpıcı cümlesi tek başına özetliyor aslında. Tezin elli altıncı sayfasından bu alıntı, diğer gömütlerin tümünün yazısız oluşuyla bir arada bu olgu Urartu'da ölü ve tapınımı konusunda ödünsüz bir suskunluğu düşündürmekte. Ne kadar derin bir ifade değil mi? Yani kilit sorun şu, bu kaya gömütlerinin neredeyse hiçbirinde tek bir satır yazı yok. Sadece birkaç kral mezarında kimin yaptırdığını belirten kısacık bir iki cümle. İşte bu ödünsüz suskunluk, bu mezarları kesin olarak tarihlememizi neredeyse imkansız kılıyor. Bu yüzden arkeologlar ne yapıyor? Mimari üslupları karşılaştırıyorlar, plan tiplerine bakıyorlar, o azıcık buluntudan medet umuyorlar. Yani hep dolaylı yollara başvurmak zorundalar. Bu yüzden unutmayın, bir mezar için şu kral dönemine aittir dendiğinde bu genellikle güçlü bir tahmindir, kesin bir bilgi değil. Ve bunu bilmek sizi daha bilgili bir rehber yapar. Ve işte geldik final bölümüne. Burası şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün o teorik bilgileri alıp hepsini sahaya dökeceğimiz yer. Yani teoriden pratiğe geçiyoruz. Bu bölümü özellikle siz değerli rehberler için elinizin altında tutacağınız pratik bir saha rehberi olarak hazırladık.
Ne yapacağız? En çok ziyaret edilen en tipik Urartu kaya gömüklerinden bazılarını planlarıyla, coğrafi konumlarıyla birlikte tek tek inceleyeceğiz. Amaç ne? Bu alanlara bir sonraki gidişinizde ziyaretçilerinizin karşısına çok daha donanımlı, çok daha kendinden emin bir şekilde çıkmanızı sağlamak.
Hadi bakalım, ilk durağımız Palu. Soldaki haritaya bakın. Elazığ'da Murat Nehri'nin tam kıyısında ne kadar stratejik bir noktada olduğunu görebilirsiniz. Burası Urartu'nun batı sınırındaki en kilit kalelerden biriydi. Şimdi sağdaki çizime geçelim. Bu Palu'daki gömütlerden birinin detaylı planı. Ne görüyoruz? Bir ana oda ve ona bağlı iki tane de yan oda. İşte size öğrendiğimiz tipik bir çok odalı plan. Odalar arasındaki geçişlerin ne kadar düzgün olduğuna, duvarlardaki işçiliğe bir bakın. İşte sahada bu plan elinizdeyken grubunuza dönüp şunu diyebilirsiniz. Bakın, şu an bu ana odadayız. Birazdan sağdaki şu küçük odaya geçeceğiz. Burası muhtemelen ailenin daha genç veya daha düşük rütbeli bir üyesi içindi. Gördünüz mü plan nasıl da canlanıyor?
Sıradaki örneğimiz Muş Ovası'na tepeden bakan Kayalıdere Kalesi ve onun meşhur gömütü. Soldaki haritaya bir bakın. Kalenin ovayı nasıl bir kartal yuvası gibi kontrol ettiğini görüyor musunuz? Bu bize ne söylüyor? Burası önemli bir askeri ve idari merkezde diyor. Şimdi sağdaki plana geçelim. Oo, bu çok daha karmaşık. Birbirine dolambaçlı koridorlarla bağlanan bir sürü oda var. Bu plan adeta bağırıyor. Ben sıradan bir yer değilim diye. Muhtemelen bölge valisi ya da çok önemli bir komutan için yapılmış bir aile mezarlığına bakıyoruz. Plandaki o numaralar mekanı gezerken her odanın işlevi üzerine harika bir hikaye kurmanız için size yol gösterecektir.
Evet, bu yoğun ama harika yolculuğun sonuna geldik sayılır. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi hızlıca hafızamıza kazıyalım. İşte size bu sunumun aklınızda kalacak beş maddelik cep özeti. Hazır mısınız? bir. Urartu'da hem kremasyon hem de inhumasyon, yani hem yakma hem gömme bir aradadır. Unutmayın. iki. Gömütler iki tiptir. Basit olanlar tek odalılar, karmaşık olanlar çok odalılar. Bu kadar net. üç. Bir mezara girince gözünüz iki şey arayacak. Taka yani nişler ve seki yani platformlar. Bunlar en yaygın elemanlar. dört. Buluntu azdır çünkü mezarlar soyulmuştur. Ama o azıcık buluntu bile sosyal statü hakkında paha biçilmez bilgiler verir. Ve beş. En önemlisi, yazıt çok nadirdir. Bu yüzden tarihleme genellikle kesin değildir, mimari stile göre yapılır. Bu beş maddeyi aklınızda tutun, yeter.
Ve şimdi Forteliber adına hazırladığımız bu özel incelemeyi zihninizde dönüp duracak bir soruyla bitirmek istiyorum. Şöyle bir düşünün. Sarp kayalara oyulmuş, zamana, nesillere meydan okuyan bu devasa anıt mezarlar. Sizce bunlar neyin ifadesi?
Ben o kadar güçlüyüm ki öldükten sonra bile bu topraklara hükmedeceğim diyen, kibre varan bir gücün göstergesi mi? Yoksa tam tersine, yeryüzünde her şeye sahip olan kralların bile kaçamadığı o tek gerçek, yani ölüm karşısındaki korkularının, öbür dünyada bir güvence arayışının mı taşa yansıması? Belki de cevap her ikisidir. İşte bu sorunun cevabı belki de Urartu medeniyetinin ruhuna açılan en gizemli kapıdır. Bu değerli bilgileri sahada en güzel şekilde kullanmanız dileğiyle, hoşça kalın.